Dostlar cümleten selamun aleyküm. dördüncü ayın yirmisinden yeni bir videodan herkese merhaba diyelim. Ee, videoya giriş yapmadan önce değerli dostlarım, sizlerden ricam bu videoyu izleyen herkes için e, abone ol butonuna tıklamak çok zor bir şey değil arkadaşlar. E, destek vermek amacıyla ve kanalımızı büyütmek amacıyla. Info vermek gerekirse e, çok yakın bir süre zarfı içerisinde geniyeli e, farmlar e, çok yakında inşallah YouTube kanalımızda olacak. E, atıyorum e, Uruk Blade'dir, Uruk-hai'dir, her birini güncel olarak ve elle, elle olan farmlarda aynı yedi saat gargoyle videomuz gibi gelmeye devam edecek. Bunun bilgisini verelim ve videoya giriş yapmadan önce değerli dostlarım, e, dün atmış olduğum videoda bir arkadaşımızın biri e, değerli dostlarım e, videomuzun altına yorum yapmış. Yorumda da şunu belirtmiş. E, dışarıya gidip asgari ücretle sigortalı bir iş bulsanız daha iyi mantığıyla bir yorum atmış. Bunu hangi kafayla atmış bilmiyorum. Birincisi e, benim çalışma saatlerim esnek. İkincisi benim zaten e, bir sigortam var. E, üçüncüsü bunu açıklamak zorunda da değilim. İster bu oyunu para kazanma amaçlı oynarım, İster bu oyunu tamamıyla P K amaçlı oynarım. İstersem tamamıyla ticarethane amaçlı oynarım. Sonuç olarak ben premium'a para veriyor muyum? Veriyorum. Karakterime full push çekiyor muyum? Çekiyorum. E, o zaman e, bu tarz yorumları atmanız e, ha, benim umurumda değil. Sadece yorumu gördüğüm için bir açıklama yapıyorum. İstediğiniz gibi yorum atmakta tabii ki özgürsünüz. Ancak bakıldığı zaman bugün asgari ücret sekiz bin beş yüz T L. Ortalama iki G B kasan vatandaş için otuz günlük premium da değerli dostlar. Ortalamasını günlüğünü iki G B kasan bir insan altmış G B yapar ayda. üç T L'den hesapladığımızda ise on sekiz bin T L para yapar değerli dostlar. Ha, bizim amacımız on sekiz yirmi bin liralar kazanmak değil. E, ortalama olarak e, on bin on iki bin lira gibi bir ek gelir sağlamak. Ve biz bunları gördüğünüz gibi şuradaki karakterim benim karakterim. Outlast M M C H G biliyorsunuz. Karakterimiz full push. Ekstra olarak okçumuz da full push ama itemimiz ezik. Ama ben ezik karakterle bunları yapabiliyorsam değerli kardeşlerim, e, benim dışarıda çalışıp çalışmamam ya da e, bu tarz yorumları atmanıza gerçekten gerek yok diyelim. E, can sıkıyor kardeşim. Çünkü kimse kimseye durduk yere e, on bin lira, on iki bin lira, dokuz bin lira para vermez. O tarz yorumları yapan insanlar, sadece şunu söyleyebilirim abi. O tarz yorumları harcayacağınız vakti gidin bir garibanın karnını doyurun.
İnanın, e, hayatınızda daha mutlu olursunuz. Net söylüyorum, hayatınızda daha mutlu olursunuz. Neyse, videomuza gelelim. Bu konuyu daha fazla uzatmıyorum. Dediğim gibi istediğiniz gibi, e, yorum atma özgürlüğüne sahipsiniz. Ancak o tarz yorumlarınızı ayıracağınız vakti gidin bir garibanın karnını doyurun abi. Sevap işleyin, gerek yok. Ben burada sizin attığınız yorumla, e, farmı bırakacak halde değilim. Ben yedi yıldır farm atıyorum ve yedi yıldır bu oyundan dünya kadar borcumu ödedim diyebilirim. Ha bu da kimseyi ilgilendirmez. Benim farm bilgim, benim farm tecrübem, inanın, e, gerek YouTube aleminde, gerek de şu oyun kitlesinin yüzde yetmişinde hatta yüzde sekseninde yoktur diyebilirim. O derecede iddialı konuşuyorum ki atmış olduğum, e, günlük videolardan da, e, bunu anlayabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Orada bir buçuk G B'den aşağıya düşmedik hiçbir zaman. E, üç G B'nin üzerine de çıkamadık biliyorsunuz. Neyse, videomuza geçelim. Değerli dostlar, ortalama dört saattir Evil Wizard Farm'ındayız. E, dört saattir slottan ne aldık? Kardeşim iki adet, e, Trial aldık, bir adet V B aldık, bir adet de X Mirage aldık. Toplamda da, e, iki tane daha çöp X item aldık. Bunlar nedir? X Totemic Spear, X Priest Impact. Bunların yerine eğer ki bize X Shard, yine tekrar X Raptor, X Mirage ya da X Iron Bow, X Iron Impact tarzı itemler atmış olsaydı eğer, biz şu an adam başı yetmiş yetmiş beş M'deydik. E, ortalama olarak şu an elli elli beş M aralığındayız. dört saatte, e, dört kişi ol-, olması lazım. dört kişi elli, elli elli beş M kastık. Şimdilik videoyu durduralım. dört saatte bu kadar kastık. Allah'tan bir şey olmazsa, çok fazla böyle darlama olmazsa akşama kadar burada, e, olmayı planlıyoruz. Hayırlısı olsun diyelim. İnşallah farm bizim için, e, güzel geçer. Sonuç olarak bugün sabah J R'miz yoktu. E, akşama inşallah J R'lerimizin, e, ikisini de kazanmak ümidiyle diyelim. Videoyu şu anlık dur-, e, donduralım. Bir dört saat daha geçsin. dört saat sonra videoyu tekrar açarız. Dostlar toplamda, e, altı altı buçuk saat E V farmının sonuna geldik. Ama net altı saat filan, son yarım saatte, e, ezik bir klanla K S'leştik ancak varyorlarımız, e, A F K olduğundan dolayı bilgisayar başında da yoktular. Slotu bıraktık işin aslı. Yoksa bir sekiz saat dokuz saat filan farmlayacaktık. Neyse, işin sonuna gelelim. Ee, gördüğünüz gibi ekstra item düşmedi. Onun üzerine sadece buslar ve besler düştü. Ee, toplamda, e, altmış M civarı kasmış olduk. Şimdilik altmış M'deyiz. Ee, bakalım akşamleyin klan geldiğinde, e, daha iyi sonuçlar mutlaka, e, olacaktır diyelim. Şimdilik videoyu kapatalım.
Arkadaşlar. E, akşamleyin yeni bir farmda. Şimdi biraz girelim, kafamızı dağıtalım, P U B G oynayalım filan. E, sonrasında bakacağız inşallah. Yine kötü değil, altmış M, Allah bereket versin diyelim. Dostlar cümleten selamun aleyküm. Ee, akşam J R'sindeyiz. Bakalım nasıl olacak ama inşallah güzel olur diyelim. Ben sadece seriyle oynayacağım. Burada yapmam gereken diğerlerini diğer arkadaşlar halledecek gibi. Şurada ezik Priest'i gördüm. Ha, komutçuları şu büyük bir ihtimal. Birledi onu. Uy, güzel vuracak da az kalsın. Şimdi neler yaptık arkadaşlar bugün, işin özetine gelelim. Ee, gündüzü altmış M ile kapattım değerli dostlarım. Sonra akşamleyin saat yedi olduğu zaman aslını sorarsanız çekemedim, e, videoya. Çünkü droplar o kadar rezildi ki, e, şu an Priest'imde, evet bakıyorum Priest'imde bir tane Ron Helmet, iki arkadaş. Yaklaşık olarak üç saat, üç buçuk saat boyunca Evil Wizard kestik. Herhangi bir K S olmadan. Son böyle on beş dakikada filan belki bir Warrior Team geldi. Şansını denedi. Sonra biz klandan arkadaşlarımızı çağırdık. Slot aldık derken üç buçuk saat dolu dolu kestik. Bir Ron's Helmet aldık. Bir tane de Weapon Breaker aldık. Ee, burası ortalama olarak yüz beş M civarı yapıyor. elli M de oradan gelecek. altmış M'deydik, yüz on M'deyiz. Eğer ki, e, bu J R'yi kazanırsak da, e, şu an eşim iki bir önde yeniyor. E, İnşallah eşim de J R'yi kazanır. Kazanırsa yine bir buçuk G B hedefimize yaklaşmış olacağız. Biliyorsunuz sabahleyin J R yoktur S'ten dolayı. E, bakalım hayırlısı olsun diyelim. İnşallah kazanırız. Kazanırsak da, e, J R sonrasında, e, videosunu alırım. Editleme işlemine başlarız diyelim. Dostlarım gördüğünüz gibi beş bir kazandık. J R'mizin bitmesine de dokuz dakika var. Eşim kaybetti. Eşimin karakterine baktığımda iki tane Blue Gem. Ee, hemen benim karaktere girdiğimde ise bir Blue Gem, bir tane de Black Gem'imiz var. İki tane de Silver Gem gelecek. yirmi M, yirmi üç M, yirmi altı M, yirmi dokuz M, otuz M de böyle ekledik. Bugünü e, yüz on M'deydik en son galiba. Tabi altmış artı elli M öyle kazandık. E, yüz on M, otuz M de buradan geldi. yüz kırk M ile bugünü kapattık diyelim. Bugünlük böyle olsun çünkü J R etkinliği biliyorsunuz bizim en çok sevdiğimiz etkinliklerden bir tanesi. Neyse, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Bugünü de yüz kırk M ile günümüzü kapattık. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, daha gelecek paylarımız var. Üzerimizdeki yedi yüz kırk altı M tamamıyla, Ee, şöyle hesaplayalım. D C primimizi kırdırdık. Üzerimizde bir on beş yirmi falan vardı galiba. Bugün itibariyle tam yedi gün olmuş. yedi günde üzerimizde şu an yedi buçuk G B para var. Ee, ama e, toplamda on iki G B gibi bir rakama ulaşmış oluyoruz. Yanlış hesaplamadıysam ya on iki G B ya on üç G B gibi bir rakama ulaştık. Ee, bizim için gayet güzel rakamlar bunlar. yedi günde on iki G B, on üç G B güzel rakamlar. Ee, şimdilik e, herkese iyi geceler diyelim. Şimdi videomuzu e, editleyip e, hemen e, seyir zevki yaşatmaya devam edelim diyelim. Herkese hayırlı geceler, hayırlı bayramlar diliyorum.